İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi. İktidarın altını tutmaya bez yetişmiyor. Bizim oğlan yılbaşında dünyaya geldi. Evimize yeni yıl hediyesi oldu. Kış çocuğu diye adını Boran koyduk. Boran'dan sonra zam fırtınasına tutulduk. İlk çocuğumuz olduğu için paraya kıyıp her ihtiyacının en kalitesini almaya çabalıyoruz. Doğduğu hafta bebek bezine iki yüz doksan dokuz T L ödedik. Bugün aynı beze üç yüz seksen üç T L veriyoruz. yedi ayda seksen dört T L zamlandı. Bebek bezi deyip geçmeyeceksiniz. Bizim oğlanın kaka ve çişten yana maşallahı olduğunu hesaba katarsak bebek bezi dev bir masraf kalemi oluşturuyor. Bebek şampuanı ise seksen dört T L'ymiş ilk aldığımızda. Bugünlerde yüz yirmi dört T L'ye yükselmiş. Tas tamam kırk T L zamlandı. Evin temizlik ihtiyaçları da bizim oğlanınkinden geri kalmıyor. otuz ikili tuvalet kağıdı yüz altmış dokuz T L'den iki yüz on dokuz T L'ye, on ikili kağıt havlu yüz kırk dokuz T L'den yüz seksen dokuz T L'ye, duş jeli yüz yirmi dokuz T L'den yüz elli dokuz T L'ye, sıvı sabunsa kırk dört T L'den altmış T L'ye tırmanmış. Bizim oğlan anne karnında değilken iktidar ayakta kalabilmek için kur korumalı mevduatı çıkardı. O tarihte on sekiz T L'yi geçen dolar bu müdahale sayesinde on bir T L'ye düştü. Yalnızca birkaç ay dayanabildi. Bugün yirmi altı T L'yi geçiyor. K K M dolar ve avroyu baskılayamadığı gibi hazinedeki açığı kara deliğe çevirdi. K K M'nin bütçeye maliyeti yüz milyar T L'yi geçti. Kur arttıkça maliyet katlanıyor. İktidar milyonlarca vatandaştan alınan vergilerle birkaç yüz bin milyonere servet aktarıyor. Ayrıca yeni milyonerler yaratıyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre Aralık iki bin yirmi bir itibarıyla dört yüz yetmiş bin olan milyonerin sayısı Aralık iki bin yirmi ikide yedi yüz altmış bine çıktı. Bu veri K K M eliyle milyoner yaratıldığını kanıtlıyor. Buna karşılık bankacılık sistemindeki mevduatın yüzde doksan dördü on bin T L'ye kadarki hesaplar oluşturuyor. Yoksul milyonlar da artıyor, milyonerler de. İktidarın mega proje diye övündüğü uçulmayan havalimanları ve geçilmeyen köprülere döviz üzerinden ödeme garantileri verildi. Hazine her ay tıkır tıkır ödeme yapıyor. Şehir merkezlerindeki kamu hastaneleri kapatılıp şehir dışında şehir hastanesi kuruldu. Eskisi yürüme mesafesinde ve hizmetleri bedavaydı. Şehir hastanelerine ise araçla gidiliyor ve kimi hizmetlerde hasta başına kaynak aktarılıyor. Kara delik mega delik halini aldı. Bizim oğlan dünyaya gözünü açtığında Türkiye seçim havasına girmişti. Erdoğan seçim finansmanı için hazineyi kullandı. Karşı çıktı, E Y T'yi hayata geçirdi. Hazine tarafından ödenmiş olan doğalgazı bedava diye dağıttı. Kamu kurumlarının açılışlarını mitinge çevirdi. İmam yellenirse.
Bakanlar da bakanlık imkanlarını seçim kampanyasında kullanmaktan hiç çekinmedi. Erdoğan, uzmanlık alanım ekonomi dedi, nas diye ekledi. Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselmez, faiz devamlı düşecek, göreceksiniz enflasyon da devamlı düşecek dedi. Erdoğan, muhalefetin ikram etmesi sayesinde on dört yirmi sekiz Mayıs'tan galip çıktı. Bakanı Nurettin Nebati'nin gözlerindeki ışıltı söndü. AK Parti'nin dervişi Mehmet Şimşek geldi. Muhalefet, Şimşek'in hayata geçirdiği ekonomi politikası için I M F'siz I M F programı ifadesini kullanıyor. Asla katılmıyorum. I M F'nin ön şartı kamuda tasarruftu. Kamu iktisadi teşekküllerinin özelleştirilmesi, bürokrasideki harcamaların kısıtlanması ve ödemelerdeki şeffaflık bu ön şartın gereğiydi. Ancak Şimşek'in programında israfın iyisi, tasarrufun t'si bile geçmiyor. Ne Beştepe'nin altında inim inim inlediğimiz günlük masraflarından, ne ejder meyveli smoothie'den, ne Cumhurbaşkanı'nın uçak filosundan, ne koruma ordularından, ne de üç beş maaş birden alan danışmanlardan feragat ediliyor. A K P hovardalıktan vazgeçmiyor. Şimşek, iktidarın hazinede yarattığı kara deliği kapatabilmek için orta direği ve dar gelirleri haraca kesiyor. Milli Dayanışma Paketi denilen Deli Dumrul vergisine gerekçe olarak beş ay önceki altı Şubat depremi gösteriliyor. Yalan söyleniyor. İktidarı kara deliği kapatmak için depremi bahane ediyor. Araç satın almak, yurt dışına çıkmak ve pasaport sahibi olmak lüks hayat gibi gösteriliyor. Bugün on yıllık bir pasaport parasıyla tatil yapılabilir. Yurt dışına çıkış harcıyla uçak bileti alınabilir, yurt dışından getirilen cep telefonlarının kayıt ücretleriyle cep telefonu parasına denk artık. Motorlu taşıtlar vergisi anayasaya aykırı olarak bu yıl ikinci kez alınıyor. Özel tüketim vergisi, iktidarın haz etmediği, haram ve günah saydığı özel hayatı cezalandırmak için uygulanıyor. Bir paket sigara elli T L'ye, bir şişe rakı ise beş yüz T L'ye ulaştı. Akşamcılar bir kadeh deviriyorsa bir kadeh de iktidara ısmarlıyor. Tiryakiler bir sigara yakıyorsa bir sigara da iktidara uzatıyor. Efkarlanmak bundan böyle zengin adamın harcı. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana uygulanan K D V tarihinde ilk kez yüzde yirmiye çıkarıldı. Mobilya, elektronik eşya ve beyaz eşya dahil. on dört Mayıs'tan önce bekarlara yüz elli bin T L evlilik kredisi vereceğini ilan eden iktidar, şimdi gelinle damadın yatak odasına ve çamaşır makinesine göz dikiyor. Salgından ötürü yüzde sekize indirilen sabun, şampuan, deterjan, dezenfektan, ıslak mendil, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, kağıt mendil ve peçetenin K D V'si de yüzde yirmiye çıkarıldı. Milli Dayanışma Paketi açıklandıktan sonra bizim oğlanın bebek bez paketi üç yüz seksen üç T L'den üç yüz doksan bir T L'ye çıktı. sekiz T L daha. İktidar altına etmekte bizim oğlanla yarışıyor. O kakasını yaptıkça bebek bezinin fiyatı artıyor.
Menzil'de üç şeyhli bir dönem başlıyor. Menzil Şeyhi Seyyid Abdülbaki Erol dün yetmiş dört yaşında hayatını kaybetti. Tarikatın merkezi olan Adıyaman Kahta'ya bağlı Menzil köyündeki cenazeye yüz binlerce mürit katıldı. Köyün otoparkındaki araçların sayısı cenazeye katılımın miktarı hakkında fikir veriyor. Bu arada T H Y de her on beş dakikada bir Adıyaman'a uçak kaldırdı. Bütün sağ siyasetçiler taziye için sıraya girdi. Elbette bu FETÖ'den sonra AK Parti ile kader birliği yapmış, başta Sağlık, Adalet ve İçişleri Bakanlıkları olmak üzere bürokrasiye yerleşmiş, Türkiye'nin en büyük dini holdingine dönüşmüş olan Menzil gücünü gösteriyor. Menzil bu kudrete Erol'un şeyhliğinde kavuştu. Erol'dan sonra şeyhliği Saki, Mübarek ve Fettah adlı üç oğlu tarafından ortaklaşa yürütüleceği ifade ediliyor. Erol sağlığında halife atamadığı için hem menzil hem de tarikat tarihinde ilk kez eş şeyhli sistem kurulacak. Tarikat ritüeline göre menzil müritleri üç kardeşten dilediklerine intisap edebilecek ve onun için rabıta edebilecek. Hatme adı verilen zikirlerde o şeyhin adı anılacak. Üç şeyhli sistem geçmişte hiç uygulanmadığı için menzili zor zamanlar bekliyor. Menzil bölünmenin eşiğine gelebilir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.